Tepkimede yer alan maddeler arasında verilenlerden hangisi bulunur? Yemek sodası bulunur. Çamaşır sodası bulunur. Sudkostik bu da bulunur. Dolayısıyla cevap E seçeneği.
Tuzlar nötr yapıda olabildiği gibi asitik ya da bazik yapıda olabilir. yirmi beş santigrat derecelik sulu ortamdaki nötr bir tuzun pH'i yedi iken asitik tuzun pH'i yediden küçük, bazik tuzun pH'i yediden büyüktür. Aşağıdaki tuzlardan hangisinin yirmi beş santigrat dereceli sulu ortamdaki pH'i yanlış verilmiştir? bir numaralı tuzumuz so amonyum klorür, amonyak zayıf bazı ve hidroklorik asit kuvvetli asidinden bir araya geldiği için burada kuvvetli olanın asit olmasından dolayı tuzumuz asidik bir tuzdur ve asidik tuzumuz yediden pH'i küçüktür. Sodyum klorür kuvvetli sodyum hidroksit ile kuvvetli hidroklorik asitten bir araya geldiği için iki kuvvetli asit ve bazın bir araya gelmesiyle nötr tuz oluşur. C şıkkında zayıf olan asit oksit karbondioksit ile baz olan sodyum hidroksitin bir araya gelmesiyle, ki burada kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli olan baz olduğu için tuzun bazik bir tuz olması gerekir. E, bazik tuzların da pH yediden küçük değil, büyüktür. D şıkkında kuvvetli sodyum hidroksit, zayıf karbonik asit. E şıkkında kuvvetli kalsiyum hidroksit, zayıf karbonik asitten bir araya geldiği için D ve E şıklarındaki tuzlarımız da bazik tuzdur. pH'ları yediden büyüktür. Bu durumda cevabımız C şıkkı olur.
Tepkimede oluşan X ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle X'in ne olduğunu bulalım arkadaşlar. Bakın iki sodyum girmiş, iki sodyum çıkmalı. iki hidrojen girim, çıkmış, iki hidrojen girmeli. Oksijen bir çıkmış. Bakın oksijen burada iki var, iki de burada var. Toplam dört. Demek ki üç oksijen burada kalmalı. E bir de karbon girmiş, karbon çıkmalı. Yani X'in yapısı sodyum karbonattır. Buna göre iyonik bağlıdır. Doğru. Metal ve ametal olduğu için bilimsel adı tronadır. Doğru. Birim hücrelerden oluşur. İyonik bağlı olduğu için doğru. Ancak formülü sodyum bikarbonat değil. Hidrojen yoktu yapıda. N A iki C O üç olmalı. Burada hata var. Sularda sertlik yapan iyonları karbonat halinde çöktürüp ortamdan uzaklaştırır. Bu da doğru. Yanlış olan cevap D.
Kireç taşı C A C O üç formülünde ve suda az çözünen bir tuzdur. Bu tuzun sudaki iyonlaşma denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Kalsiyum ve karbonat şeklinde iyonlaşmalı. Kalsiyum iki A grubunda olduğu için artı iki yüklü, karbonat kök olduğu için eksi iki yüklüdür. Buna göre doğru iyonlaştırma A seçeneğindeki gibidir.